Son dönemde CTrader adıyla faaliyet gösterdiğini iddia eden bazı platformlar, yatırımcıları yüksek kazanç vaatleriyle sisteme dahil edip ciddi mağduriyetlere yol açmaktadır. Bu yapılar, lisanslı bir işlem platformunun adını kullanarak güven oluşturmaya çalışmakta. Ancak arkasında denetimsiz, yasal zemini olmayan bir dolandırıcılık organizasyonu bulunmaktadır. Yatırımcı şikayetlerine göre bu yapılar, yatırımcıyı sisteme çektikten sonra sürekli para yatırımı talep etmekte, hatta bazı durumlarda kullanıcıları kredi çekmeye zorlamaktadır. Bilinçli olarak yanlış yönlendirmelerle pozisyon açtırarak yatırımcının hesabını hızla zarara sokmaktadır. Para çekme taleplerine yanıt verilmemekte, sistematik biçimde erişim engellenerek yatırımcılar sistem dışında bırakılmaktadır. Hesaplar bilinçli olarak sıfırlanmakta, tüm yatırım kayıpları piyasa hareketliliği gibi bahanelerle açıklanmaktadır. CTrader ismiyle ilişkilendirilen bu tür oluşumlar doğrudan platformun kendisiyle bağlantılı olmayıp sahte aracı firmalar aracılığıyla kullanıcıları tuzağa çekmektedir. Bu da platformun isminin kötüye kullanıldığı dolandırıcılık türlerinin bir örneğidir. Bu tür durumlarda yatırımlarınızı geri almak ya da hukuki süreç başlatmak oldukça zorlu bir süreçtir. Ancak yine de blok zincir ve bilişim hukuku konusunda uzmanlaşmış bir hukuk ofisinden destek almak bu süreçte atılacak en doğru adımdır.